Unity Tekstil, Nesrin İçli ile Perspektif programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Bilgi Teknolojileri Müdürü Faruk Yıldız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Bir teknik alüminyum şirketinde bilgi teknolojileri müdürü olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 20 yıldır bir sektörün içerisindeyim. 20 yıldır kurumsal firmalarda bilgi teknolojilerinin farklı bölümlerinde çalışmaktayım. Değişik departmanlarda çalıştım bilgi teknolojileri altında. Bugün de bilgi teknolojileri müdürü olarak görev yapmaktayım.
Harika, ne güzel. Neden bu sektörü tercih ettiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, aslında bunun ilginç bir hikayesi var Nesrin Hanım. Ben aslında çocuk yaşlarda bu işi yapmaya karar verdim. Tabii ki gördüğüm bir şeyler oldu. Bir akrabam da görmüştüm. Fakat dediğim gibi çok küçük yaşlarda bu işi yapmaya karar verdim. Ve bütün hayatımı, okullarımı, ihtisasımı hep buna göre organize ettim.
Ne güzel.
Yani kesinlikle ve çocukluk hayalimi yaşıyorum şu anda.
Kariyerinize erkenden karar verdiniz. Harika.
Çocukluk hayalimdi bu işi yapmak. Başlarda Türkiye'de biliyorsunuz 80'li yıllarda bilgisayar çok yaygın değildi.
Hı hı. Tabii.
Bu yüzden bu işi yapacağımı söylediğim zaman da insanlar ne yapacaksın?
Tabii.
Oyun mu oynayacaksın diyorlardı.
Doğru.
Çünkü o zamanlar daha henüz evet yani sanayide çok azdı, çok azdı.
Sadece bu e-mailler falan azdı. Azdı. O kadar çok.
Yani o zamanlar bilgisayar oyun amaçlı kullanılan bir cihazdı.
Tabii. Evet. Hı hı.
Ama ben inanıyor idim. Yani bir gün teknolojinin dünyaya hakim olacağını, gelişeceğine, bugünleri geleceğini öngörmüştüm diyelim.
Gelişecek. Hı hı. Ne güzel.
Nasıl olduğunu bilmiyorum ama <laughs> teşekkür ederim, sağ olun.
Vizyoner bir insansınız o zaman. Harika.
Evet.
Çok güzel. Peki IT'nin önemli konu başlıkları nelerdir?
Şimdi IT deyince aslında altında 5-6 tane uzmanlık alanı var. Bunlar security, network, yazılım hepimizin bildiği gibi, donanım, işte sunucular, storage sistemler gibi başlıklar altında kırılıyor. Ve her bir konu başlığı aslında kendi alanında bir uzmanlık konusu. Her biri için farklı uzman arkadaşlar var. Yani şöyle düşünelim. IT deyince bu aslında bilgi işleme destek veren bir kişi bütün hepsine bakıyor gibi bir bakış açısı oluşabiliyor. Aslında öyle değil. Security ayrı bir uzmanlık alanı, network ayrı bir uzmanlık alanı, yazılım apayrı keza bir uzmanlık alanı, hepsinin farklı uzmanlık alanları var.
Evet. Peki ERP nedir? Endüstri için önemi nedir ve kullanım alanları hakkında bilgi verir misiniz?
Evet. Şimdi ERP çok geniş bir konu.
Sanayilerde, endüstride kullanılan çok önemli bir yazılımdır aslında. Enterprise Resource Planning diye geçer. Aslında kurumsal kaynak planlamadır Türkçesi. Ve aslında bütün süreçlerin yönetilebilmesi adına ortak bir platformda bütün verilerin toplanması, birleştirilmesi, raporlanması gibi süreçleri ERP üzerinden yapıyoruz.
Çok önemli gerçekten.
Evet.
Bütün departmanlar birbirinden haberdar oluyor.
Tabii.
Her şey dijital ortamda.
Kesinlikle evet, doğru söylüyorsunuz ve hepsi birbiriyle entegre çalışabiliyor bu sayede.
Hı hı. Kaynaklar en verimli şekilde kullanılıyor, optimum.
Kesinlikle. Evet. Tabii içerisinde çok fazla konu başlığı var. MRP, MRP2 gibi aslında kaynak planının yapıldığı çok fazla süreç barındıran bir yazılım, entegre bir yazılım aslında ERP.
Evet. Kullanım alanlarını biraz açabilir misiniz?
Tabii şöyle aslında dediğim gibi bütün departmanları bir araya toplamak için yani üretimden kalitesine, bakımından planlamasına bütün süreçlerin içerisinde barındığı ve planlamanın plan yaparken aslında bunun bakım, üretim ve diğer ilgili departmanlara birebir anında aktarılabildiği çok kapsamlı bir yazılım aslında.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Evet.
Harika. Peki security konusunda neler söylersiniz?
Evet, security de çok önemli başlıklarımızdan bir tanesi. Biliyorsunuz bugün artık fabrikalar ya da işletmeler için çok önemli olduğu kadar aslında bizler için de önemli. Çünkü artık dolandırıcılık biliyorsunuz ya da işte ne yazık ki son dönemlerde, evet ne yazık ki çok fazla duyuyoruz.
Maalesef çok hayatımıza girdi. Çok.
Artık bireysel olarak da cyber security, siber güvenlik dediğimiz olay hepimizin hayatında çok fazla yaygın bir şekilde var.
Tabii.
Tabii ki işletmeler burada daha kendilerini korumak zorundalar. Çünkü artık biliyorsunuz kimse gidip de bir bankayı silahla falan soymaya kalkmıyor. Artık hepsi sanal ortamda.
Hackliyorlar direkt.
Evet, hepsi sanal ortamda gerçekleşiyor. Daha sonra işte büyük paralar isteniyor bunun için. O yüzden biz şirketler olarak cyber security, sanal güvenliğe çok fazla önem vermekteyiz. Ama yine söylüyorum, bütün izleyicilerimize de söylemek istiyorum. Yani çok önemli bir konu.
Yatırımlar yapılsın bu konuda.
Tabii ki, kesinlikle. Teknoloji okur yazarlığımızı arttırmamız gerekiyor. Çünkü insanlar bu yüzden hatalar yapıyorlar.
Maalesef. Tabii.
Tıklamaması gereken linklere tıklıyorlar, girmemesi gereken sitelere giriyorlar. Bu yüzden de kayıplar yaşıyorlar. Herkes çok dikkatli olmalı.
Çok önemli.
Güvenlik konusu özellikle çok önemli bir konu.
Evet, farkındalığımızı yükseltmemiz lazım.
Kesinlikle, evet. Hı hı.
Bilinçli olalım. Yoksa bütün verilerimiz gidebilir, mal varlığımız gidebilir. Çok önemli bir konu.
Evet.
Peki yapay zeka ve robotik sistemleri düşününce bizi nasıl bir gelecek bekliyor acaba?
Evet. Son günlerin çok popüler konularından bir tanesi.
Hı hı.
Yapay zeka biliyorsunuz ChatGPT ile bir şey başladı.
Tabii. Hı hı.
Sonrasında çok fazla yapay zeka ürünü üretilmeye başlandı. Artık yapay zeka konusunda çok ciddi bir yere gelmiş durumdayız aslında.
Hı hı.
Dünyada bu işi yapan çok iyi firmalar var.
Evet.
Yakın gelecekte çok farklı şeyler göreceğimizi düşünüyorum açık söylemek gerekirse.
Hı hı. Bazı meslekler kaybolacak.
Bazı meslekler kaybolacak, bazı işler değişecek.
Yenileri gelecek.
Evet, yenileri gelecek. Yani çok farklı, çok çok farklı bir dünya bizi bekliyor.
Hı hı.
Şu anda hayal bile edemeyeceğimiz bir dünya bizi bekliyor.
Hı hı.
Bazen ürkütüyordu aslında bu durum bizleri.
Tabii. Adapte olmak lazım.
Adapte olmak lazım. İşte dediğiniz gibi bazı meslekler kaybolacak. İşte hani orada bazı artık robotik sistemlerle beraber bazı insan güçleri artık güçlerine evet ihtiyaç duyulmayacak artık.
Tabii. Ona göre. Tabii. Kullanılmayacak.
Böyle bir şey gerek olmayacak çünkü.
Hı hı. Birçok sektörde bu yani.
Birçok sektörde bu ne yazık ki böyle.
Hı hı.
Kötü tarafı tabii var ama iyi tarafları da var. Dünya için, bizler için.
Tabii. Doğru. Kolaylaştırıyor bir yandan hayatı. Değil mi? Yani bu rutin işleri devretmek.
Kolaylaştırıyor. Evet, evet. Ya hatayı da sıfıra indiriyor aslında.
Hı hı. Tabii.
Çünkü insan hatası yapabiliyoruz, insanız hatalar yapabiliyoruz.
Doğru.
Ama robotik sistemler, bilgisayarlar çok fazla hataya açık cihazlar değiller. Bu yüzden de az hata yapıyorlar.
Evet.
Fakat işte var ama işte diğer taraftan baktığınızda insanlık için acaba nasıl bir şey bizi bekliyor?
Faydası var. Tabii. Kötüye kullanma falan olacak mı?
Henüz, evet. Henüz bunu kestiremiyoruz.
Onlar da göremedik.
Evet.
Evet efendim. Son olarak teknoloji konusunda yetişmiş eleman bulmakta zorlanıyor musunuz?
Evet, ne yazık ki bu Türkiye'nin bir kanayan yarası. Aslında bu dünyada da bu sorun yaşanıyor. Bazı ülkeler artık diğer ülkelerden teknoloji elemanlarını kapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Çünkü teknolojinin hızlı geliştiği kadar aslında o hızlı bir personel gelişimi ne yazık ki yok.
Olmuyor.
Yok. Bu yüzden de böyle şey bulmak, yetişmiş kalifiye eleman bulmak konusunda herkes gibi bizler de sıkıntı yaşıyoruz. Hatta yani bu işi yapan, yani bir bakıma danışmanlık veren firmalar, yani işi bu olan firmalar dahi personel bulamadıklarından yakınıyorlar. Biliyorsunuz beyin göçü çok fazla var ülkemizde maalesef.
Maalesef çok yüksek.
Bu yüzden de biz yetişmiş eleman bulmakta gerçekten çok zorlanıyoruz ne yazık ki.
Evet. Beyin göçü olmasın. Yani insanlar kısa süreliğine bir proje için gidebilir ama tekrar ülkemize dönüp hizmet verirlerse bu ülke menfaatine olacak.
Kesinlikle. Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Bu konuya da parmak basmanız çok isabetli oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programın sonuna geldik. Daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Bugünkü konuğumuz Bilgi Teknolojileri Müdürü Faruk Yıldız'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Unity Tekstil, Nesrin İçli ile Perspektif programını sundu.